I'm defusing the bomb. Cover me.
Ultra One, explosives disarmed.
I have the hostage.
Proceed to an extract point with the hostage to the designated L Z.
Go, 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 go. Go to the evac now. Oh. Oh, I'm shot. Help me. Team, help me.
Well, move is full bots. I take the hostage. Okay, help him.
I throw smoke.
Oh, I'm down. <laughs>
No problem, man. I save you. Come on now. Go.
Come on.
Yeah.
Go, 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 go.
Move.
Come on, come on.
No one leaves behind. Come on.
Okay.
You have to hurry up, man. Run.
Dropping some armor.
I think he's going to die.
Zero.
Yeah, he's dead.
Ultra One, exfil is R T B with the hostage.
Ah, one is down. One is down.
At least we have the
Processing payment now.
What's up?
hostage, man. No problem. G G.
What's up with him?
Herkese merhaba. Bir D M Z videosuna daha tekrar hoş geldiniz. Bugün Ghost Bundle'ını satın alacağız. Ayrıca de bugün D M Z'de birbirinden farklı görevleri tamamlayacağım ve bu görevleri tamamlarken neler yapmanız gerektiğini sizlere söylüyor olacağım. Ayrıca de şu an gördüğünüz üzere Ghost Bundle'ını satın aldım ve bana ekstradan yeni bir tane Active Duty slotu veriyor. Yani bir operatörle daha sahaya inebilirim. Şimdiki görevimiz, evet, Smuggle Tunnels'a gitmem lazım.
Welcome to Al Mazrah. Exploring, looting, and securing intel.
Tunnels'ta iki tane kamera yerleştirip düşmanları, içindeki düşmanları öldürmem lazım ve ayrıca de bu haritadaki en çok loot olan yeri olabilir arkadaşlar.
Enemy stronghold marked.
Stronghold Key almadan içeri giremezsiniz bu arada, size hatırlatma. Genellikle buralar bayağı düşman oluyor. Buralara dikkat etmeniz lazım. Shield düşmanlar oluyor. Genellikle e, burası benim favori loot yerim.
Completing contracts earns you cash to buy gear and upgrades.
Buralarda genellikle bayağı e, loot geliyor. İşte üç armor olsun, self revive, bir sürü farklı lootlara sahip olabilirsiniz. Buralara dikkat etmeniz lazım. Shield düşmanlar oluyor. Genellikle e, burası benim favori loot yerim. Buralarda genellikle bayağı e, loot geliyor. İşte üç armor olsun, self revive, bir sürü farklı lootlara sahip olabilirsiniz. Bayağı self revive topladım bu arada. Heh, üç armor. Toplayabilirsiniz. Ayrıca de kamerayı yerleştirdim.
Ultra One, be advised that safe is bringing heat your way.
İki tane farklı girişe iki tane kamera yerleştirmeniz lazım.
Be ready for a gunfight.
Bu görevi genellikle takım arkadaşlarınızla yapmanız lazım. Ben tesadüfen kamera bulmuştum. Şimdi seri bir şekilde extract edelim. Adamlar geliyor.
Biri düştü. Birini smoke atayım.
Get to the extraction point now.
Aha, adam Türk çıktı. Kaç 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 kaç, canım yok canım yok, saklan saklan. Sonuncusu nerede? O da düştü. Tamam, şimdi tam kaçma zamanı. Bir öldürebilir miyim acaba? Hayır dedim. İşte bu. Bana bulaşırsam böyle olur kardeşim. Evet, ilk görevi tamamladık. Tamamen kolaydı. Şimdi ikinci göreve geçelim.
Welcome to Al Mazrah. Explore, secure intel, and loot to gain access.
Gel teammate.
Nearby operators are looking for additional teammates.
Abi adam daha mı var orada? Geber geber geber. Oo, son anda.
Ultra One, an operator is near your location.
Tamamdır. Yardım istiyorum. Genellikle e, D M Z'de azsınız. Genellikle e, insanları revive etmeye çalışın. Her zaman e, üstün rakamda olmak daha da avantajlı. Ama bu arada biri ateş ediyor. Nerede bu? Köprüde.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Hmm, nasıl çıkacağım ki? Şöyle bir smoke atıp direkt oradan al, öldürebilirim adamı.
Stay sharp.
Aha. Ne oldu? Orada hava güzeldi değil mi? Silahı da güzelmiş ha. Evet, direkt göreve gideceğim. Adamları beklemeyeceğim. Albara Fortress'ında e, dokuz tane tracking device bulmam lazım. Bu device'ı da kargo trenlerine yerleştirip görevi tamamlamam lazım. Şimdi direkt kargo treni bulmam lazım. Bu yolcu treni galiba. Aha, adam mı var orada? Duymadılar beni. Danger. Danger. Öldü. Yeri nerede? Hava, oha. Koltuğun arkasında. Vay çakal. Maalesef. Kutularına bakalım. Oo, bayağı topla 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 topla. Bayağı loot varmış arkadaşın. Evet, direkt kargo trenine atlayacağım. Direkt tracking device'ları yerleştirmem lazım. Bir tane buraya. Diğer vagona ilerleyelim. Bir tane de buraya. Bir tane de buraya.
Genellikle arkadaşlar eğer ki hiç lootunuz yoksa ve maça sıfır lootla başladıysanız az önceki anlattığım yerde direkt Smuggler's Tunnels'a gidebilirsiniz. Orada bayağı loot var. Bu arada
Ultra One, actual. You need to secure the disc and upload all contents.
tıkladım. Şimdi direkt farklı görevi yap- yapmam lazım.
Target areas on your T A C map.
E F A C almam lazım. Genellikle e, medic kitlerinde bulunuyor herhangi bir evde. Bunları direkt toplayabilirsiniz. İki tane bandaj ve bir tane de E F A C e, bulmanız lazım. Direkt en kolayı zaten.
And you guys got a mic?
Oh my friend.
Welcome to the D M Z. Explore.
Evet, şimdi e, haritada farklı yerlerde farklı dosyalar bulmam lazım.
Hey, yo. Hey, how you doing, bro?
Sadece Ashika Island'da bulunuyor bu görev.
To grab that uh, hard drive and throw it in the water.
Bir tanesi burada olması lazım.
No, have you done that yet? Unless you want to do
Shadow Company.
One one, bring us those
something else. Don't matter.
Bir tanesini bulduk.
objectives to secure mission progress.
Direkt yüzeye çıkalım.
Get to extraction.
Evet, ikinci e, dosya da burada bulunuyor.
Ultra One, your squad is scattered. Sticking together will help you survive.
Buradaki Stronghold'da. Burayı da açmamız lazım. İkincisi de burada.
Ultra, exfil with those objectives to complete your...
Üçüncü yer direkt e, tünelin içinde.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Dur bakalım, buradan sesler geliyor mu? Öldü. Aha, oyuncu var.
All Ultra, Dino four is inbound for extraction. Be with you soon.
Oo, canım yok. Ya ciddi misin ya? Sorun yok. Az daha ölüyordum arkadaşlar. Bu da öldü.
Ultra One, Dino four, we're approaching the L Z.
O da P doksan bayağı O P'ymiş.
Get it secure.
İçeride daha biri var mı? Bomba atayım. Evet, varmış.
لا أنا
Maalesef.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Saldırmakta bayağı hata yaptınız dostum.
That in a sec.
Dino four is at the extract point. Be advised, we can't stay here long.
Önce adamları da temizleyeyim.
Location.
Evet, burada direkt extract etmem lazım. İki tane dosya zaten direkt topladım.
You know what does my head in about this game? The fucking campers that sit on walls.
Bizim teammate de kafayı yiyor bu arada. <laughs> İki dosya topladığım için e, direkt extract etmem lazım.
Oh, let's noise there, hurrah! Not gonna get me, no? No.
Hostile mortar strike near your position.
Yoksa ölürsem e, bunları tekrar tekrar yapmam lazım.
What a fucking prick. That's a prophet, a fucking bastard.
O yüzden diğer maçta diğer dosyayı bulup öyle görevi bitireceğim.
He just leaves us there.
Imagine what your family's gonna be like. You, I'll tell you what, you better hope and pray they're there in the battlefield, because people like you are gonna be killed.
Bu da bizim teammate aynı yere gittiği için e, kendisi öldü. Şimdi de ağlıyor. Dediğim gibi arkadaşlar, randomlara asla güvenmeyin. Sadece kendinize güvenin.
Welcome to the D M Z.
Evet, ikinci kez girdik. Bu arada Stronghold görevleri var. Burada yirmi, yirmi saniye altında tüm düşmanları öldürmeniz lazım. Gayet kolay. Evet, direkt öldürdük hepsini.
Mid, target, je sais pas quoi.
Marking enemy special forces.
Dosya burada olması lazım.
Eh, regarde, je, je crois que t'es en train de parler, mais on
Buldum.
One one, X P L window
entend que du vent et des crush crush comme ça, des trucs.
Tamam, şimdi gidebiliriz.
is active to secure faction mission progress.
Euh...
Daha fazla riskli
Je sais pas si tu parles ou pas.
Pas, gros.
oynamaya gerek yok.
Vas-y, tu le copain ici, viens.
Ah bah ça va, frérot.
Pas.
Ouais.
Şimdi teammate gelebilecekler mi lan?
Ah putain, on n'aura pas.
Non, pas le time.
Come on man, we are going.
Oh,
Ouais, tu-
Oh, nice man. G G bro.
Oh, incroyable.
How you do that man? <laughs>
ah putain, magnifique comme.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım e, bu D M Z içeriği beğenmişsinizdir. Hem oyunda sizlere tüyo vermeye çalıştım hem de görevlerle birlikte sizlere umarım güzel bir video çıkarmış oldum. Ve ayrıca de Discord kanalımıza katılarak bizlerle birlikte oyun da oynayabilirsiniz. İnsanlarla farklı e, Warzone veya D M Z modları da oynayabilirsiniz. Çekilişlerimiz var her hafta. Onlara da katılabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.